Dışarısı ölümcül, içerisi ise sırlarla dolu. Peki asıl tehlike nerede? Hugh Howey'in Silo romanında dünya yaşanamaz hale gelmiş. Hayatta kalanlar yerin derinliklerindeki dev bir siloda yaşıyor. Kuralları ise net, dışarı çıkmayı istemek bile ölümle sonuçlanır. Ama ya dış dünya hakkındaki her şey bir yalan ise? Gerçek bizi korumak için mi saklanıyor yoksa kontrol etmek için mi? Juliette, silonun düzenini sorgulamaya başladığında her şeyin bir yalan üzerine inşa edildiğini fark eder. Peki bu yalanları kim kurdu ve neden? Sırların ortaya çıkması silodaki düzeni alt üst ediyor. Ama gerçekleri öğrenmek hayatta kalmak kadar kolay olmayacak. Silo hayatta kalma mücadelesi ile insan doğasının karanlık sırlarını bir araya getiriyor.